Bismillahirrahmanirrahim. Sivas'ın tek aşevi olan Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki yoksul ve ihtiyaçlı ailelerimiz için sıcak yemek dağıtımlarına devam ediyoruz. Bir günde 150 aile olmak üzere toplamda 1000 kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Sizlerden de katkı ve desteklerinizi bekliyoruz. Aşevimize günlük 1000 TL katkıda bulunarak sizler de bu hayra ortak olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde etli bezelye, bulgur pilavı ve mercimek çorbası ikramımız olacak. Bugünkü giderlerimiz Hatice ve Ahmet Uğur tarafından karşılanmıştır. Allah hayır ve sanatlarını kabul ve makbul eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.